Hanımlar, beyler, hayatın belki de sizden bazen beklediği ya da hayatınızdakiler için sorumluluk almanız gerektiği, ben buna durumdan vazife çıkarmak derim. Bunu birçok kez yapmak zorunda da kalmış, kendi isteğiyle de yapmış ama yaptığı, gösterdiği cesaretin her zaman olumlu anlamda geri dönüşünü almış, firmalarda isminden ciddi manada söz ettirmiş, lider basamaklara çıkmış ve şu anda yakaladıkları uyum ve ivmeyle çok örnek kadın bir lider geliyor. Kadın örnek liderlere Türkiye'mizin ne kadar ihtiyacı olduğunu vurgulamaya gerek yok. İşte karşınızda harika bir örnek. Asistan lider Fatma Özdemir geliyor.
We are golden. So when the silence starts to fade and the ashes keep on falling, then behind this masquerade, we golden. They can say what they can say, but we're still the driving order. We are, we are.
Evet. Efendim Sevci. Aa, 10 kere aradın. Sahnedeyim. 300 tane göz bana bakıyor. Ne diyorsun Sevci yine? Ne diyorsun söyle, birisine bir şey oldu zannettim. Link mi? Ne linki? Ne diyeyim başkanlara? Ne linki? Ha, sen İskenderun'dan atacaksın Mustafa'ya, Kocaeli'ye, o tıklayacak. Öyle mi? Ah! Ha, subdomain diyorsun sen. Subdomain Sevci. <laughs> Sen o subdomain'in gelince bir rookie olma o hafta. Hesaplaşırız seninle. Öpüyorum seni, bay bay. Evet, sevgili dostlar, sevgili başkanlarım, sevgili liderlerim. Fatma Özdemir ben. Belki ilk defa tanıyan, görenler vardır. Çok eskilere gitmeyeceğim. Muhteşem bir doğumum oldu, hayata geldim. Muhteşem bir çocukluğum oldu. Muhteşem bir gençliğim oldu. Muhteşem bir hayatım oldu. Hiç sıkıntı yaşamadım. Hiç strese girmedim. Hiç problemim olmadı. İş hayatımda hiç iniş çıkışlarım olmadı. Network'te kimse bana hayır demedi. Hep evet dediler. Hep benimle yan yana oldular.
Böyle olsaydı emin olun ben burada olmazdım. İyi ki olmuş. Sıkıntılarımı, problemlerimi, sorumluluklarımı hep kucakladım. Bazen kaçmak da istedim. Kaçmak istedim. Ama çözüm müydü? Hayır. Değişmek istiyorsam, hayatımda bir şeyler istiyorsam ve kendimi iyi bir hayata layık görüyorsam, dedim ki şöyle bir, benim network marketing aslında kendimi keşif yolculuğum oldu. Hep bir arayış vardı. Evet, mükemmel anne, mükemmel eş, mükemmel komşu, mükemmel arkadaş olmanın dışında. Fatma, Fatoş, sen neredesin? Sen kimsin? Sen bu hayatta ne yapmak istiyorsun? Şöyle bir masaya yatırdım. Zayıf yönlerimi, güçlü yönlerimi keşfettim. Zayıf yönlerimin üstüne çalıştım, güçlü yönlerimi parlatmaya çalıştım. Ve bunlarla birlikte birilerine ışık olmanın erdemini yaşıyorum. Hayatımda ödediğim bedellerin en büyük ödülü Mustafa Özdemir. Ömrüm, canım. Ona teşekkür ediyorum. İyi ki hayatlarımız buluşmuş. İyi ki onunla yolumuza devam ediyoruz. İşimizi aşkla yapıyoruz. Gerçek bir aşkla yapıyoruz. Bizim ikimizin ödediğimiz bedellerin en büyük ödülü One More. One More International. One More International. Son 3 haftada yaşadıklarımızda bize bir telefon açıp, ben o güne kadar çok güçlü zannediyordum kendimi. O telefonda Fatma, yanınızdayız, yanındayız Fatma. Sakın kendini bırakma. Dedim ki o çok kıymetli, her şeyden kıymetli ama öyle bir güç verdiniz ki gidemezsin Mustafa dedim. Gidemezsin. Bu insanların, bizim ve bütün insanların hayalleri, hedefleri var. Gidemezsin, izin vermiyorum. Hatta Facebook, Instagram'da yayınladım. Nah gidersin dedim. Nah gidersin dedim. Yüzüne de söyledim. Al o nefesi, nefesine odaklan. Bana değil, bana değil. Sadece kendine, kendi hayatına ve nefesine odaklan, anda kal. Çok şükür buradayız.
Problemler diyoruz ya, hani şu ağlayanlar var ya, burada yok. Herkes bedellerini ödeyip buradalar, dışarıda. Problemlerimi ta başından beri çözdüm, ilerledim, çözdüm, ilerledim arkadaşlar. Öyle bir sevin ki aslında gelişimin, değişimin ta kendisi bunlar. Yaşadığımız sıkıntılar, önümüze çıkan engeller, geçmişte yaşadığımız tecrübeler, siz bunu nasıl olumluya çevirirseniz, siz bunu nasıl kendinize, kendi hayatınızı basamak yaparsınız. Bir, anamızdan doğuyoruz. İki, kendimizden doğuyoruz. Kaç kişi kendinden doğmak istiyor? Kaç kişi kendinden doğuyor? İşte bu ön sıralarda başkanlarımız dahil. Bu şirket kuruldu ama nasıl kuruldu? Ne bedeller ödendi? Bizim yaşadığımız sıkıntılar ne ki? 1000 katını, 100.000 katını yaşadılar. Ve öyle güzel bir fırsat sundular ki, öyle güzel ki, bakın 2 tane network hayatım oldu. Birisi 7 yıl, tam bir işte öğrencilik dönemiydi. Güzel de başarılar işte. Türkiye yedincisi oldum, sağıma bakıyorum safirler, soluma bakıyorum diamondlar. Bu arada Mehmet Ali Hocam burada. Hakikaten bir duayen. Tekrar doğuyor, tekrar aramızda. Çok mutlu oldum kendisini gördüğüme. Çok mutlu oldum. Çok şey öğrendim. Çok şey öğrendik. 2004'ten sonra o firmayı 2008-2009'larda marka yapan kişilerden birisi. Kısaca bir anekdot var. Bu arada dakikalara bakayım. Çok uzun gelmişti 20 dakika ama sanırım şimdi yetmeyecek. Orada supervisor olmuştum 20 günde. Hatta onun öncesinde bir merdivende böyle karşılaşmıştık. Dedim ki ben supervisor olmak istiyorum, liderim. Nasıl olabilirim? Aynen böyle. Aktif misin dedim. Aktif misin dedi bana. Ana, evet tabii ki dedim, aktifim. Ki hiç aktif olmadığım bir ayımı hiç hatırlamıyorum network hayatımda. Tamam dedi. 4 tane aktif ekibinde çalışma arkadaşınla supervisor olursun. Öyle mi? Döndüm, supervisor oldum. Ve o hafta Amerika'dan yeni gelmiş Mehmet Ali Bey Eğitim verecek İzmir ofiste. Ve ben o dönemde yine Uşak'ta yaşıyorum. Hay Allah bu Uşak. Nasıl bir hikmetse her iki network'ümde de öyle uğurlu geldi ki bana. Uşak'a bir alkış istiyorum. Yabancı bir şehirdeyim, Salihliyim aslen. Uşak'ta başladım network'e, klasik ticaret yaparken. Network'ü çok sevdim çünkü yapmak istediklerimi orada yapabileceğime inandım. Ve bu beni çok heyecanlandırdı. Dediler ki ne olmak istiyorsun? Ben dedim ki kariyerleri çok iyi anlamadım ama işte bu resimde gördüğüm hanımefendiler gibi, beyefendiler gibi para kazanıp kariyer yapmak istiyorum. Özellikle de başarı istiyorum. O zaman 1000 tane hayıra hazır mısın? Dedim ki benim kepenklerim otomatik kapanır hayırlara. Çünkü ben gemiyi değil limanı yaktım o limana dönmemek adına. O hafta pazar günü unutmuyorum, İstanbul'dan İzmir ofise geldim Mehmet Ali Bey. Ben de sabah her pazar sabah 6'da Anadolu otobüslerine biniyorum. Normal eğitimlere de İzmir'e gidiyorum. Ve bu 4,5 ay sürdü ama o hafta çok daha heyecanlıyım. Bir üst liderden özel olarak supervisor eğitimi alacağım. Bir kalktım ki o heyecandan gece uyuyamamıştım ve 5 dakika vardı ve otobüs kaçmak üzereydi. Otobüsün kaçması demek benim o Anadolu otobüsündeki öğlen yemeğimin de kaçması demek. Yani o kekler, o çubuk krakerler aynı zamanda benim öğle yemeğimdi. Ne yaptım? Otobüs kaçtı. Çıktım ana yola, bir baktım bir Diyarbakır otobüsü geliyor. Bindim ve bu arada oradaki lider arkadaşlarımı arıyorum. Ben bu eğitimde olmam lazım. Ne olur ben geciksem de beni alın, olur mu? Çünkü bir kere bir Diamond'ımızın eğitimine katıldım. Musa Ahmet'in Allah Diamond göreceğim ben. Bir dakika geciktim, Uşak'tan geldim diye şak kapılar kapandı ve gitmedim, gücenmedim, koridorda bekledim. Bu sefer kapanmasın ne olur dedim. Ve sağ olsunlar 10 dakika gecikmeli ben o eğitime yetiştim. Ve o gün ilk defa bir taksiye bindim garajdan. O da beyaz taksi, daha uygunmuş fiyatı, beyaz taksi. Çünkü işte rastgele 4 kişi binebiliyormuş. Hiç unutmuyorum o anımı. Allah o heyecanı bizden almasın. Hala o heyecanla şu an kalbim ve sesim titriyor. Ve o 7 yıl boyunca o işe tamam son verdim demeden önce Ve bu One More'da da aynı şekilde. Kafamı kaldırıp hiçbir firmayı incelemedim. Hiçbir firmaya göz kırpmadım. Hiçbir sistemi incelemedim. Kim ne yapıyor, ne başarmış, ne kazanmış umurumda olmadı. Çünkü ben burada mutluyum. Hala da bana diyorlar ki şu firma varmış, bu firma varmış. Beni hiç ilgilendirmiyor. Hiç ilgilendirmiyor. Ben burada mutluyum. Biz eşimle burada mutluyuz. Biz burada aile olduğumuzu bir kez daha anladık. Sizlerin duası, sizlerin iyi niyeti, ekip arkadaşlarımızın dostluğunu, başkanlarımızın gerçekten bir anaç, ana ve baba olarak yanımızda oluşlarını, hayatımıza One More imzasını attı. Bu kadar net söylüyorum. İmzasını attı ve bu imzayla da biz ömrümüzün sonuna kadar buradayız. Burada olmaya ve birçok insanın hayatına dokunmaya devam edeceğiz. Galiba benim slaytlarım vardı. <laughs> Senin kafan karışık diye dünya sana yol vermeyecek. Siz kendinize yardımcı olmazsanız, bakın fırsatlar nasıl geliyor biliyor musunuz? En kafanız karışık olduğu anda, en sıkıntılı, en gürültülü zamanlarda sadece şöyle tık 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 tık. Duydun duydun. Kapıyı açtın açtın. Fırsata izin verdin verdin. Yoksa geçmiş ola. Onun için bu fırsatı iyi değerlendirmek adına sizin yaşantınız değişecek. One More gümbür gümbür gidiyor. Buradaki liderler gümbür gümbür gidiyor. Neyi bekliyorsunuz ha dostlar? Neyi bekliyor dışarıdakiler? Çıkın karşılarına çok güçlü bir şekilde ürünlerimizi de, şirketimizi de en iyi şekilde o duruşla, o özgüvenle biz başından beri öyle yaptık. İnanmadığımız bir yerde, inanmadığımız bir işte olmadık. İnancınız olduğunda o güç, o heyecan kalbinizden karşıya geçiyor. Henüz buradaysa bu iş fikri, henüz buradan yapıyorsanız, henüz daha olumsuzluklara takılıp mızmızlanıp ağlıyorsanız, şuraya inmediyse lütfen siz de kendinizi bir değerlendirin. Lütfen siz de bir kendinizi masaya yatırın. Ne istediğinize karar verin. Kendini tanıyan kendini yönetir. Kendini tanıyan insanları tanır. Kendini yöneten ekibini yönetir. Kendini seven insanları sever. Kendini sayan insanları sayar.
Siz daha iyisi için çabalamadıkça hayatınızda hiçbir şey değişmeyecek. Değişmeyecek. Kimse sizin için bunu yapmayacak. Yapmayacak. Böyle bir şey yok. Sihirli değnek bana dokunsun, sponsorum benim için çalışsın, şirket benim için şunları şunları yapsın, ekibim çalışsın, bunları bunları yapsın ama sen hiçbir şey yapma. Değişmeyecek. Bir yerlerde aramayın, dışarıda aramayın. Kendi içinizde, kendi içimde aradım her ne varsa. Kendi içimde. Hiçbir zaman en zor durumlarımda bile hiçbir şey istemedim. Ama paylaştım. İstemedim, paylaştım. Maddi, manevi, bilgi, tecrübe, nacizane ne varsa heybemde. Paylaştım. Paylaşırsanız çoğalırsınız. Paylaşırsanız büyürsünüz. Biz bunu yaşadık. Ne olur bunları ahkam kesiyor, ego yapıyor. Ne olur böyle algılamayın. Benim ailemden, babamdan tek öğrendiğim bir şey. Sağlıkçı benim babam. Bizim hastanenin başhekimi, işte Salihli'ye gelen savcılar, hakimler, hastanenin çaycısı, hademesi bizim evde aynı şekilde ağırlanır, aynı şekilde karşılanır, aynı şekilde uğurlanır. Düşünebiliyor musunuz? Biz gördüğümüzü yapıyoruz. Gördüğümüzü uyguluyoruz, yaşadığımızı uyguluyoruz. Onun etiketi onu ilgilendirir, beni ilgilendirmez. Onun şurası beni ilgilendiriyor. İnsanlığı beni ilgilendiriyor. Etiketler tabii ki lazım. Ama onun için lazım. Benim için değil. Biz bunu yaşadık. Allah'a şükür eşim de aynı şekilde, aynı kültürden, aynı düşüncelerle aynı şeyi paylaşıyoruz. Rüzgarın önünde savrulan bir yaprak olmanıza izin vermeyin. Rüzgarı kendi iradesi ile yönetebilen kendi yelkeninizin kaptanı olur. Ömer Hayyam demiş ya, parmaklarındaki iplere bağlı kuklalar oynatılırlar ve bir gün gelir sandıklara kapatılırlar. Mı olmak istersiniz yoksa hayatının ipini kendi elinize mi almak istersiniz?
Bunun kararını üzgünüm yine sizler vereceksiniz. Bizler yol gösteririz, kararı siz verirsiniz. Eyleme siz geçersiniz. Harekete siz geçersiniz. Kime ışık olmak istiyorsanız bunların kararını sizler verirsiniz. Düzey hepimiz biliyoruz değil mi bunu? Korkularımız var. Benim hiç mi olmadı? Endişelerim hiç mi olmadı? Hiç mi korkmadım? Hiç mi ağlamadım kendi kendime, birilerine değil? Hiç mi üzülmedim, kırılmadım? Ticaretten network'e geçerken öyle sivri yönlerim vardı ki kafam assın müşteriyi kapıdan kovardım. Saçma sapan hareket ettiği için. Senden gelecek gelmesin derdim. Sivri yönleriniz öyle bir törpüleniyor ki network marketing. Canınız acıya acıya. İzin verin ya, acısın canınız, ne olacak? Acıdı, ne oldu? Ben şekillendim. Ben törpülendim. Olmam gereken kıvama ben geldim. Heykeltıraşlar yontar ya böyle bir çamur parçasını ve ortaya güzel bir eser çıkar. Daha da yontulmaya devam ediyorum. Dolu başak, boş başak arkadaşlar. Mütevazilikten vazgeçmeyin. 4 tane takımız burada. Daha da çoğalacak. Biz bir takımdan doğduk, bizden bir takım doğdu, onlardan doğacak. Bunlar güzel renkler, güzel bir bahçe. Herkesin bahçesi güzel olsun. Komşunun bahçesi yanarsa sana da zararı var. Komşularımızın bahçesi yanmasın. Burada olmayan takımların bahçesi de yanmasın. Yanmasın ki One More'la birlikte hep birlikte parlayalım. O bayrakları hep birlikte, böyle anlamı var çünkü. Evet, bütün takımların buluştuğu bir kavşak. Takımların isminin ne olduğu önemli değil. O bir boncuk. O kavşağın adı One More International.
We are golden. So when the silence starts to fade and the ashes keep on falling, then behind this masquerade.
Çok teşekkür ediyorum.
They can say what they can say, but we're still the driving on. We are, we are, we are golden. So when the silence starts to fade and the ashes keep on falling, They behind this masquerade. They can say what they can say, but we're still the driving on.
Böyle bir sarsıla sarsıla gidiyoruz değil mi maşallah? Ha? İyiyiz. Gerçekten insanın bazı duyguları sıcak olduğunda da bunu çok daha iyi geçirebiliyor. Hem gözlerinden hem konuşmalarından, hatta nefes alışverişinden. Fatma Hanım yine One More için çok önemli değerlerden biri olmakla birlikte çok da iyi bir balans insanı. Değil mi Mustafa Bey? Yani Mustafa Özdemir gibi sinirli bir insanı ne kadar sakin bir hale getirdiğine hepimiz şahit olduk. Yani ben uğraşmazsam rast gitmiyor işim, o yüzden bir Hakan Bey, bir Mustafa Bey.